Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, arkadaşımla birlikte maç oynayacağız.
Atıyor.
Adın ne?
Abdülkadir.
Arkadaşlar, arkadaşımla birlikte maç oynayacağız. Benden başlıyor.
Hayır benden.
Hadi hadi.
Tamam.
Lan maç yapıyoruz. Şu maç bitsin zaten ilk yarı beşte bitiyor. Hadi.
Hadi baş. Allah.
üç, iki, bir. Maç başladı. İyi seyirler. Ay! Beşik attı. Aa, dışarı. Gelsene, gelsene. Tamam bekle, bekle. Futbolcu hangi futbolcusun?
Ne?
Ronaldo. Icardi. Ben de Osimhen. Arkadaşlar Icardi Osimhen. Osimhen.
Icardi.
Dışarı ver. Ver dışarı.
Icardi.
Sıfır sıfır. Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen. Icardi'yi saplıyor.
Icardi. Icardi.
Icardi sen buna hayatta gol atamaz. Ay. Osimhen.
Gol. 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 Hayır. Hayır. Gol. Hayır.
Tam faul sayılmıyor. bir sıfır. Sayılmaz.
Gol.
Sayılmaz, gol gol sayılmaz.
İbrahim. Gol.
Hadi hadi bir kere gol at hadi. Atamazsa sana yeterim. Yok.
Ya. Ya hadi.
Bekle bekle, bir kere ben kendi kendime atacağım. Arkadaşlar kendim istedi. Bekle. Arkadaşlar kendim istedi, kendi kaleme atacağım. Gol. Ver lan. Benden başlıyor. Hadi. Oğlum hızlı. Bir bir. Bir bir. Tamam tamam. Bekle ilk, ilk yarı bitsin. El el el.
Hayır.
El el ver.
Ya hayır.
El el penaltı ver. Oğlum el.
Sen de öyle atmasaydın.
Sayılmaz. El. Penaltı. Gol sayılmaz.
Buradan, buradan, buradan.
Osimhen. Oy! Gol. İki bir.
İki, iki, bir.
Abdülkadir hadi. Ama çalımlar girme yemek yiyor. Sağ ol, sağ ol, bana ver.
Hayır sayılmaz. Sayılmaz.
Üç iki.
Hayır sayılmaz.
Hayır. Üç bir.
Sayılmaz.
Sayılır ama. Neden sayılmaz?
Hey!
Icardi anca ağlarsın.
Hayır. Hayır.
Dört iki.
Sayılmaz.
Dört bir.
Sayılmaz. Hayır. Sayılmaz. Hayır. Yere takın.
Tamam tamam. Sen git biz geliyoruz.
Hayır. Sayılmaz.
Tamam. Üçüncü gol sayılır. Üç bir. Ha sen bana her türlü gol atalım.
Gol.
Üç. Ee, üç iki. Ben yenim. Ama hızlı. Çalımlara girmeyelim bak. Çalımlara girmeyelim. Arkadaşlar yoruldum. Arkadaşlar bedava maçları YouTube'dan İbrahim Mehmet Ali Faruk Özbek otuz bir kanalından izleyebilirsiniz.
Gol.
Üç üç. Aslında dört üç de. Sen Icardi ağlak olduğun için. Ya abi dört üç olsun ya. Arkadaşlar maç çok çok sıkıcı. dört üç olsun ya. Ya hadi hızlı Abdülkadir. Hadi sen de dört üç yap. dört üç.
Yemek bitti.
Yani zaten son gol gol.
Hayır.
Abdülkadir. Ben atayım mı?
Hayır. Sayılmaz.
Abdülkadir yemin ederim ağlarsın. Gol atıyorum ben. Atıyorum ben golü. Vallahi sen sandın. Gol. Gel. Dört dört. İkincisi de atayım beş dört. Hadi dört üçten devam hadi.
Arkadaşlar yemekten sonra devam ediyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar ben yemeğimi yedim. Arkadaşım ne yiyor? Arkadaşım ne yiyor yani? Ee, yedim ben. Şimdi ellerimi yıkamaya gidiyorum. Bakalım. Ee, birinci yarı daha bitmedi de. İkinci yarıda ikinci yarıda ben ben yani yenerim düşünüyorum. Yenerim düşünüyorum ben. Bakalım kim yenecek? Ben mi? Ben mi yoksa Abdülkadir mi yenecek? Bakacağız. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar yıkadım ellerimi. Şimdi arkadaşlar Abdülkadir gelene kadar e, maçta ben biraz ah, ah, maçta ben biraz antrenman yapayım. Abdülkadir gelene kadar. Şöyle kardeşiniz kuturu. Ah, Abdülkadir to topu da getir orada. Topu getiriyor. Maç başlayacak. Aa, antrenman yapamadım. Neyse ama dört üç Abdülkadir yeniyor. Abdülkadir doydun mu? Arkadaşlar e, ben, ben şimdi size maç duygularımı söyleyeyim. Maç duygularım. Arkadaşlar ben kendimi e, düşünüyor, düşünüyor, düşünüyorum. Y, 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 yeneceğimi düşünüyorum, yeneceğimi. Abdülkadir'e bakalım. Abdülkadir bence beni yenemez. Çünkü o ikinci sınıf, ben altıncı sınıfım. O ben on bir yaşındayım. Kendisi e, kaçtı? sekiz yaşında. Bence ben yenerim onu diyorum. Şimdi dört üç kendisi yeniyor. Ben saplarım onu <laughs> diyorum. Abu Cabbar saplar, İbrahim Özbek saplar, boş geçer Abdülkadir'e saplar. Arkadaşlar şimdi de düşüncelerini duyacağız Abdül, Abdülkadir'in. Bakalım ne diyecek. Tam başına.
Arkadaşlar ben İbrahim'i çok kolay yenerim. O çünkü çok kolay.
Arkadaşlar şimdi dört
Arkadaşlar ben dört, İbrahim üç yeniyor.
birinci yarı hala.
Birinci yarıyı bitirdik.
Hayır lan, birinci yarıyı bitirmedik.
Bitirdik ya da.
Hayır, e, beşte bitiyor dedik.
Hmm.
Tamam gel.
<laughs> Sen gol çıkardın, ben de söyledim.
Hadi üç, iki, bir.
Gol!
Direkt.
Gol!
Gol. İlk yarı bitti.
Beş üç. Icardi.
İlk yarı bitti. Yenildim ilk yarıda. Üçüncü, ikinci yarıda görecek Abdülkadir. Ve ikinci yarı başlıyor.
Arkadaşlar İbrahim'e çok kolay gol attım.
Aynen. Şimdi göreceğiz. beş dört.
Ver bana. Benden başlıyor.
Nasıl lan?
Diğer yer senden başladı ya.
Gol. Arkadaşlar ben yenileceğim. Ne? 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 Maç başladı. Hakem Arda kardeşler başlattı. Köpek yemi tamam mı?
Arkadaşlar şu an çıktı.
Bak bak. Videoda izleyeceğim. Bir şey dedim sana. <laughs> Bekle video bittiğinde ben izleyeceğim. üç, iki, bir. Arkadaşlar Abdülkadir boş boş yere gidiyor ya. Maç başladı. Hayır. Arkadaşlar bana ne oldu? Birinci yarıda güzel oynuyordum ben. Uzaktan şutlar atıyordum. Yemek yedim diye öyle olmuştur. Abdülkadir uyandı.
Gol!
Arkadaşlar
Altı üç.
altı ve altı dört lan. Altı dört.
Abartma lan.
Altı dört lan. Altı dört lan. Altı dört lan ne diyor lan? Ne diyor?
Altı.
Ne diyor lan?
Arkadaşlar kavga çıktı.
Altı dört lan.
Altı üç.
Altı dört lan.
Altı üçler.
Altı dört lan.
Altı üç.
Tak kalkıyorum hadi.
Altı üç. Altı üç.
Altı. Abi, abi bir, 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 birinci yarıda ben gol attım ya dört. Hep üç, üç oldu. Sonra dört oldu ya. Altı dört.
Ha.
Altı dört.
Bismillah.
Sen. Gol! Altı beş. Dışarı. Gelsene be Abdülkadir.
Hı?
Gö göstersene bu kramponları. Kramponları göster. Krampon. Ben krampon.
Benim buramı.
Dişlerini göster. Benim dişim bu. Abdülkadir'in dişi. Devam. Arkadaşlar be, be, benim dişim çok uzun. Boyum çok uzun. Şey, şu, buradaki be, bebek çok. Burada yine edit yap.
Bebe. Bebe. Allah bu sağ. Arkadaşlar Abdülkadir'i çarpmasaydı o goldü. Abdülkadir'i çarpmasaydı o goldü. Anam geliyorum sen. Gel lan. Geldi bir gol gösterdi. Yemin ederim kendi yeri bıraktı.
Sen gol.
Şikeci.
Gol. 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 Gol.
Tamam gol. Şikeci kendi yeri bıraktı. Abdülkadir.
Gol.
Yedi.
Yedi beş.
Yedi beş. Gel. Gel. Gel.
Yani
Al.
ya istemem.
Anladı çocuk. <laughs>
Ben söyleyeyim olur, olur mu yani? Ya hadi. on dakikada attı, atmazsan faul olur.
on dakikada mı? Aa! Say. Vah. Faul. Faulüm var lan. Arkadaşlar şike şike. Bana faul. Arkadaşlar çocuk her şeyi anlıyor alamıyor. Matematik kaç? Matematik sınavı kaç?
Ne?
Matematik sınavı kaç?
Şimdi.
Belki nasıl?
Ya.
Abdülkadir Gol! Vallahi kendi kalesine. Gol! Arkadaşlar Allah sekti. Yedi altı.
Oo! Sekiz altı.
Tamam.
Icardi. Icardi önde.
Gol! Şaka şaka arkadaşlar gol değil. Sekiz altı. Bu golü yememem lazım. Attım. Dışarı.
Geldi.
Gel. Gel abi gel. Topla da gel.
Üstten atacağım. Ay bu sefer de öyle atacağım. Buradan öyle gideceğim.
Şaşırttı. Sekiz yedi.
Şaşırttım.
Ben şaşırdım. Gol!
Direkt.
Gol!
Arkadaşlar direkt değil mi? Direkt saymaz.
Gol!
Çok güzel arkadaşlar. Son gol yersem yenilirim. Ah.
Son gol.
Bastırmam lazım. İbrahim gücü. İbrahim gücü. Gel.
Icardi.
Gel. Ah. Gel.
Icardi.
Gel. Ah. Vallahi faul. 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 Faul.
Yalancı.
Faul. Vallahi faul.
Yalancı. Yalancı. Yalancı.
Sinan. Faul.
Bir daha yaparsın.
Gol. dokuz sekiz.
Icardi gücü.
Hayır, bunu yememem lazım.
Ya.
Helal o. Bana helal. dokuz sekiz. Maçı çevirmezsem ben.
Ya sen de ya.
Offside lan.
Ya hayır. Oynamıyorum.
Tamam. Tamam o zaman devam gel. Gol. Çıktı. Çıktı çıktı. dokuz sekiz. Maç çevirmem lazım arkadaşlar. Tarihi maç olması lazım. dokuz sekiz. Gol yememem lazım.
Gol! Maç bitti. On sekiz. Sana ben sekiz. Tamam.
Gel lan yine.
Tamam.
Gel.
Benden başlıyor bu.
Tamam.
Kale değişiyor. Kale değişiyor.
Bay bay, görüşürüz. Ka görüşürüz arkadaşlar. Yenildim. Görüşürüz.